Tekrar bir ilmek daha aldım. 3 tane ilmek çıkardım. 1, 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar burada bakın bir modelimiz bitti. İkinci modelimiz 1, 2, 3, 4 tane ters örüyorum. 1, 2 tane düz ördüm. Bakın 1, 1 doluyorum. Bakın 3 tane ilmek aldım. 1, 2, 3. Bir düz. Tekrar bir ilmek ördüm. Bir doladım. Tekrar bir tane daha ördüm. 1, 2 tane düz. 4 tane ters. 4 ilmek ters örüyoruz. Bakın 2 tane düz. Yine burada 1, 1 doluyorum. 3 tane ilmeğimi aldım. Bir düz, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. 1, 2, 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. 1, 2, 2 tane düz ördüm bakın. Bir ördüm, bir doladım, bir tane daha ördüm. Bir düz, tekrar bir ördüm, bir doluyorum, bir tane daha ördüm. 2 tane düzüm var ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın. Şimdi arka yüzünde arkadaşlar 2 tane düzüm vardı, 2 ters. Yani şu 3 tane ilmeğimiz, 3 tane ilmek çıkarmıştık bakın. Örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz bakın. 3 tane örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi hepsini ters olarak örüyorum. Bakın. Burada 3 tane ilmek çıkarmıştım. Bakın şöyle göstereyim. Bunları örmeden alıyorum. Bir ters, yine örmeden alıyorum. Bir ters, diğerleri ilmeklerim ters. Arka yüzünde bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. 3 tane aldığımız, yani 3 ilmek çıkarmıştık. O 3 ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arka yüzünde.
Bakın 3 tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, tekrar örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi de ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimizle buradaki ilmeklerimizi örüyoruz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Ve 3. sırasındayım arkadaşlar. Şöyle. Buradaki ilmeklerim 4 tane ters haroşa olacak şekilde 4 ilmeğimi ters olarak ördüm bakın. Burada 2 tane ilmeğimiz var. Bir tane de üçlü örmeden aldığımız ilmekle yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın o 2 tane ilmeğimi öne alıyorum. 2 düz ilmeğimi, bu 3 tane ilmeğimi bakın ön yüzünden öne alıyorum. Düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Bakın böyle yer değiştiriyoruz. Buradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi ortadaki ilmeğimi yine burada bakın üçlü ilmeğim var. 2 tane de düz ilmeğim var. Yine bunları yer değiştireceğiz. Şöyle bu ilmeğimi öne alıyorum. Diğer ilmeklerimi arkadan yer değiştiriyorum bakın. Bu şekilde bir, bu üçlü ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Buradaki 4 ilmeğimi ters. Bakın 4 ilmeğimi ters ördüm. Burada 2 ilmeğimle bu üçlü 3 tane ilmeğimi yer değiştiriyorum. Arka yüzden alıyorum. 2 ilmeğimi. Bakın bu üçlü ilmeğimi önden aldım. Düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de ördüm. Bakın o en ortadaki şu ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine buradaki ilmeklerimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle ikisini aldım. Düz olarak sırasıyla örüyorum. Bakın. Bu modeli de beraber yapalım.
1, 2, 3, 4 ilmeğim ters arkadaşlar. Burada bakın 2 tane düz ilmeğim vardı. Bu iki düz ilmekle 3 tane ilmek çıkarmıştım. O 3 ilmeğimi beraber yer değiştiriyorum. Bu 3 ilmeğimi öne alıyorum. Bakın. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de örüyorum sırasıyla. Bu ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeklerimi yine yer değiştiriyorum. Sırasıyla düz olarak örüyorum. Bakın. Buradaki 4 ilmeğim yine tekrardan ters arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde modelimiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Siz destek oldukça ben daha yeni modeller atmaya çalışıyorum. Sizler için hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Böyle sarı bir ipim var. Sarı iple çalışacağız bugün. 3,5 numaralı da şişim var. Şöyle şiş numaralarını da göstereyim bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi ilmeklerimi atıyorum. Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ben daha önce çalışma yapmadım. Sizlerle birlikte yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın. Şöyle iki şişle ilmeklerimizi atalım. 5 ve katlarından oluşuyor modelimiz dedik. Bu şekilde ilmeklerimizi atalım. Bakın. Bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilmeklerimi attım bakın. Şöyle şişimin birisini çıkarıyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ve katlarından oluşuyor. Artı 2 ilmek de kenarları için arkadaşlar. Şöyle bakın, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 ilmek bakın. 5 tane ilmeğimi beraber, çok pardon. 5 tane ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Bir doluyorum. 5 ilmeği beraber örüyorum. 4, 5. Bir tane doluyorum. 3, 4, 5 ilmeği beraber örüyorum. Bir tane doluyorum. 3, 4, 5 tane ilmeği beraber örüyorum. Bakın şöyle. Bir doluyorum. 5 ilmeğimi beraber örüyorum. Bir doladım. 2, 3, 4, 5 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. 5 ilmeği beraber ördüm. Bir doladım. 5 ilmeği beraber ördüm. Bakın arkadaşlar, bu şekilde birinci sıramızı tamamlıyoruz. Bir doluyorum. 3, 4, 5 ilmeğimi beraber örüyorum. Bir doladım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Pardon, buraya dolamıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın. Burada bir tane dolayacaktık arkadaşlar. Şurada başlarken doluyoruz. Bitişte dolamıyoruz. Yani arttırma yapmıyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın modelimizin arka yüzündeyiz. Buradaki bakın bir ördüğüm ilmek, bir de doladığım iki ilmeği beraber örüyorum. Bir, bir doladım, tekrar örüyorum. 2, bir doladım, tekrar örüyorum. 3, bir doladım, tekrar örüyorum. Pardon. Bir doladım. Bakın bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Yani toplamda 5 ilmek çıkardık. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimizi çıkardık. Bakın şişimden ilmeklerimi çıkarıyorum. Tekrar burada bakın ördüğüm ilmekle doladığım ilmeği beraber örüyorum. Bir doladım, bir ördüm, 2 oldu. 1, 2. Bir tane daha örüyorum. 3, bir doluyorum, 4, bir tane daha örüyorum ve 5. İlmeklerimi çıkardım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5.
İkinci sıramız ve modelimizin arka yüzünde bu şekilde arkadaşlar. Bakın ördüğüm ilmekle doladığım ilmeği ikisini beraber örüyorum. 1, 2 doluyorum bakın. 3 bir tane daha ördüm. 4 1 doladım. 5 bir tane daha ördüm. 5 tane ilmeğim oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı işlemi devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Bakın. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Toplamda 5 tane ilmek çıkardım. Yani birinci sırada kapattığımız 5 ilmeği yerine koymuş oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde birinci sıramızı da tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi de örmeden
Anne.
örüyorum ters olarak. Modelimin ön yüzüne geçiyoruz. Bakın.
Anne.
Şöyle çok güzel bir model oldu.
Anne.
Bakın burası arka yüzü, burası ön yüzü. Şimdi burada başta arkadaşlar birinci sırada orayı atlamıştım ama söyledim. Doluyoruz burada. Bir aldım, yani başta doluyoruz, sonda dolamıyoruz. Bir doladım. Sesim geliyor mu arkadaşlar? İlkay abla sıkıntı oldu ya bilgisayarda. Bilgisayar bilmiyorum kapağında sesi şey gitti. <laughs> Aynen, ben de kendim alayım bari dedim. Çocuk da durmuyor. Aslında o şekilde iyi olacaktı benim için. Evet. <laughs> Teşekkür ediyorum. Şöyle model koyayım ekrana. Daha güzel olur.
Evet, bilgisayar kapandı kendiliğinden. O yüzden evin resmi çıkmış. Odanın resmi görünmeye başladı. Çiçekleri bulaşık teliyle mi yıkadın abla? Vallahi güzel fikirler var sende. Çok öğreneceğimiz şeyler var. Evet. Teşekkür ederim. İnşallah nazar boncuğu olur. <laughs> Ama bir saate tamamlayamayacağız. Küçük kız ablaları kursa gitti. O da durmuyor evde tek olunca. Anneciğim otur. Otur. Tamam. Efendim. Evet. Sessiz ol dedim. Şimdi sessiz konuşmaya çalışıyor. Acemilik diyelim. Uzun zamandır yayın açmıyorum ya. Bayağı unutmuşum. Tripodu da kırdık, maşallahımız var. Şimdi bilgisayar başında uğraşırken. <laughs> Evet. <laughs> Aynen abla ya, yapacak bir şey yok. <laughs> Bekliyoruz umutla, belki bir gün biz de kazanırız diye. Geliriz abla inşallah, gel. Ben kapatacağım zaten çünkü bu şekilde olmadı. Tripod da kırılınca elimde şu an tutması zor telefonu. İnşallah bir dahaki sefer daha güzel açacağım. Esra, Esra gel. Evet, yasak ama küçük işte dinlemiyor. 2 yaşındanca yapma derken bir tarafı tutup çekiyor. Bir tarafı alırken elinden. Çocuk sesi çıkınca yorumlar kapanır diye sessiz ol sessiz ol demekten. <laughs> Teşekkür ederim İlkay abla. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ya aslında güzeldi ama fikir yapamadım. İnşallah bir dahaki sefer.
Anne.
Çünkü izlemelerim çok düşük. Hepsi aşağı, yani ok işaretleri aşağıya gösteriyor. Biraz kanal yükselsin istiyorum ama açacağım birkaç canlı yayın bakalım aralıklı olarak.
Bir ara ilgilenemedim bayağı bir. O yüzden zaten çok az izlemeler, yani siz de gördüğünüz gibi. Evet. İnşallah düzelir ablacığım ya. Vallahi. Herkes emek veriyor, emeğinin karşılığını alır inşallah. Çok zor. 4 tane çocuk var bende. Üçü kursa gitti şimdi, Kur'an kursuna. Birisi yanımda kaldı. O da hiçbir şey yaptırmıyor. Evet, ilgilenmeyince bayağı bir düştü. Yani 2 günde bir video attım, atamadım. Bazen bir hafta atamadım. Hepsi, bütün oklar aşağıya geçmiş. Evet, bayağı az değil mi Fatma abla? <laughs> Küçük 2 yaşında. <laughs> Diğerleri okula gidiyor hepsi. Tek biz bununla kalıyoruz baş başa. Okullar açılsa tamamen, okullar açılmasa zaten bu kışı hiç düşünemiyorum. 3 tane çocuk okula gidecek. Bilgisayar, tablet, telefon hepsi benden gidecek artık. YouTube'u kapatırız herhalde. Teşekkür ederim İlkay ablacığım. Allah razı olsun. 4 tane kız annesi olmak güzel bir duygu değil mi? <laughs> Evet, evet Fatma abla öyle oldu. Ben yani çocuklardan dolayı hiç bakamadım. Telefonum da bozuktu. Yeni telefon aldım işte. Şimdi anca aktifleşmeye başladım. Telefon YouTube'a girmiyor. Her yere giriyordu, YouTube'a girmiyordu. O yüzden pek fazla ilgilenemedim. Kimseye yani destek olamayınca kimseden de destek isteyemedim. O yüzden inşallah inşallah keşke sağlıkla hayırlısıyla büyütüp evlendirebilirsek Fatma abla inşallah. Biraz büyüseler aynen öyle olur. O zaman ben daha çok YouTube'la ilgilenirim İlkay abla. Birazcık büyüseler, şimdi okula gidiyorlar. Küçükler. Birisi bire gidecek. Birisi, ikisi ortaokula gidiyor. Birisi de daha 2 yaşında. Şimdi bir de tuvalet eğitimine çalışıyoruz işte. Bir haftadır da öyle yoğunuz. Efendim anne.
Ga.
Hayır, kalkmayın. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz anne? Dışarı mı gideceğiz?
Anne. Ga.
Aynen aynen ablacığım. Ay, sağlık olsun, canları sağ olsun, yeter bize. Evet. <laughs> Tamam ablacığım, öperim. Hadi diyor, kalk diyor, dışarı gidelim diyor. Kalk diyor. Alışmış ablalarına, yalnız kalınca sıkılıyor evde. Efendim. Düştü mü? Tamam. Ne oldu? Hayır kalkmayayım anneciğim, işim var bak. Allah düşmüş.
Allah. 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 Allah.
Evet aynen ablacığım. Rabbim korusun bütün çocuklarımızı. Herkesin çocuğunu. <laughs> El işi iyiydi ya. Konuşacak bir şey de bulamıyorum. Şöyle ne bileyim. El işi yaparken canlı yayın açayım dedim ama beceremedim artık. Yarım saat olunca kapatsam sıkıntı olur mu acaba abla? Siz daha iyi bilirsiniz. İnşallah. İnşallah İlkay abla. Öyle duymuştum da sanki hani bir saat olsun en az diye. O zaman yarım saat olunca kapatayım ben çünkü <laughs> çok hazırlıksız yakalandım. <laughs> O şekilde hani ya bilmiyorum şimdi ben de acemiyim yani ne doğru ne yanlış olduğunu bilemiyoruz. Tamam hadi yürü yürü yürü. Efendim. Tamam geleceğim. Hadi kapatayım ben. Ablacığım kusura bakmayın. Kapatayım. Efendim. Tamam. Artık olduğu kadar olmazsa.
Anne.
Tamam anneciğim yürü sen git yürü git.
Ne?
Ben hemen geliyorum şimdi. Yürü. Gel.
Buradayım anneciğim. Ya çocuk olunca çok zor hepsi. Tamam hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki yayında görüşürüz inşallah ablacığım. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.